Herkese merhabalar. Trader Life on dördüncü bölüme hoş geldiniz. Ee, oyuna yeni güncelleme gelmiş. Şu an karşımda sürekli olmayan ürünler geçiyor. Oradan da <laughs> görebilirsiniz. Ee, oyuna yeni güncellemeler gelmişken tekrar dedim şey yapalım. Bu oyun yani tahmin ettiğimden uzun süre e, uzadı. Yani ben bu kadar uzayacağını tahmin etmiyordum. Ama oyuna sürekli bir güncelleme geliyor. Ee, yine gelmiş. Ne gelmiş? Giderken bahsedeyim. Dükkanın üst katını açabiliyoruz artık. Ee, anladığım kadarıyla. Üst kata da beyaz eşya satış yeri yapabiliyoruz diye biliyorum. Neler gelmiş? Buzdolabı, fırın, tost makinesi, kahve makinesi ve mikrodalga. Şu an için beş ürün var beyaz eşyada. Temizleme tozu mesela ilk kez duyuyorum. Sebzeli pizza değil de az önce biberli pizza vardı. Onu da ilk kez duydum. Evet, açım kaşımam. Evet, dükkanımızın güzel bir ışıltılı havası var. Böyle ışıklar çok tatlı gözükmüş. İşçiler kredi ödemesi. Evet, en son kredi almıştık. Salata sosumuz yok. Dükkanımız yine dolu ama yeni ürünler gelmiş. Ondan kaynaklı böyle. Şimdi hemen bir şeyler yiyelim. Bir kontrol edelim neler gelmiş. Tamam. Şu an olmayan ürünler tabii yıldızımızı da düşürüyor. Ee, içeride elektrik mi yok? Süpermarketin adını değiştir. Faturalar. No bill sales to bid. No. Oyunu kaydet. E, üst katı açık. Beni göremedim. Bilgisayardan açılıyor diye görmüştüm ama. Yani şuradaki uzunluktan zaten ne kadar ürün geldiğini görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Oyunu ben güncelledim. Burada bir kapı olması gerekiyor. Hmm. Burada bir sonrakine gelecek güncelleme miydi o ya? Yanlış mı okudum? Bakalım. Vanilyalı dondurma, biberli pizza, vanilyalı bisküvi temizleme tozu, salata tozu, kızartma yağı. Bunlar bende no kuru kedi maması. Yani şunlardan falan bahsetmiyorsun. Gece fıstığı falan. Yemeklik yağ, kızartmalık yağ falan ayrı galiba.
Ve markette çok büyük bir eksiğimiz yok. Normal olan ürünlerden bimmer falan yine dolu. Termitler de hazır. Kahve çubukları. Bayağı bir yeni ürün gelmiş. Ben hemen bir şey Zebra'nın yanına gitmek istiyorum. Bir görelim orada neler gelmiş. Aslında oraya gitmeden önce beyaz eşya standı nerede acaba, ona da bakalım. Niye inmiyor arabada? Güneş kremi. Pardon, eğilmeye çalışıyorum ya. Ee, beyaz eşya standı nerededir? Şu şeyde olabilir. Elektronikçide. Ama ben önce Zebra'ya gitmek istiyorum ya. Orayı merak ediyorum. Yanımızın dışı güzel olmuş. Bir ışıklandırmışlar böyle. Bir açılış havası var. Acaba üst kat sonradan mı açılacak? Bilgisayardan satın alman gerekiyor diye gördüm. Ee, beyaz eşyalar için. Neyse, bize gidelim. Salata sosu. Sürekli olmayan ürünler tabi şey yapıyor. Yıldızımızı düşürüyor. Evet. Zebra da dükkanını süslemiş. Orada yeşil bir araba var mıydı? Hatırlayamadım. Wow. Ne var? Normal büyük süt, portakal suyu, yeni gördüğüm vanilyalı dondurma, çikolatalı dondurma, bunlar yeni. Ee, başka biberli pizza yine yeni. Sonra wow, çilekli bisküvi, çikolatalı bisküvi, zencefilli bisküvi, et suyu, tavuk suyu, bitter sütlü çikolatalar var. Çikolata barı yine yeni gelmiş. Ee, normal çikolata vardı. Bu çikolata barı. Tarçınlı rulo gelmiş. Vanilyalı bisküvi, Hindistan cevizi bisküvi yine yeni gelmiş. Burada da yeni gelenler var. Tatlı çörek. Hepsinin de fiyatı yüksek. Bridge bread. Ee, kek sanırım. Yani muhteşem İngilizcem ve onu çörek. Aa, Ramazanımızı kutlamak için bu ışıklar. Yani sanırım Arapça yazıyor ama e, ben şeyden onu anladım. Görselden.
Öyle başka bakalım neler var. Hayvan muamelesi var. Kedi maması var. Yemeklik ya. Kızartma yağı ayrı gelmiş. Evet. Kuru köpek maması, kuru kedi maması, ketçap, salata sosu. Yine yeni gelenler arasında. Arka tarafta var mı yeni bir şeyler? Şu an davulcumuz da geçiyor. Erişte var, spagetti var yeni gelenlerde. Kahve çubukları, gül çayı, diş macunumuz vardı. Şu temizleme tozu yeni gelmiş. Güneş kremi yine burada yeni gelenlerde. Yani burada bayağı yeni gelen bir ürün var. Buraya kamyonla gelip alışveriş yapmak lazım. Evet, başka neler var? Başka. Bunlar var ya. Başka da çok bir şey yok. Abinin kıyafeti değişmiş galiba sanki bir de. Evet, şu an saat iki buçuk. Ee, Ramazan davulcumuz uyandırıyor sahur için. Ben de daha yeni çekiyorum bunun videosunu. Ee, şimdi şuradan biraz para atalım. beş yüz dolar atalım ya. Ha, cebimden yatıramıyormuşum burada, pardon. Ben elektrik falan kesmişse diye atmak istemiştim de. Neyse. Oradan gidelim. Oyunu cidden bayağı geliştirdiler. Yani ben çok daha basit bir noktada bırakırız diye düşünmüştüm. Ama oyun sürekli gelişiyor, sürekli gelişiyor. Sürekli güncelleme geliyor. Şimdi şu beyaz eşyalara bir gidip bakmak istiyorum. Onlar gelmiş mi acaba? Ee, elektronikçiye. Yoksa ayrı bir mağaza mı açılacak onu da bilmiyorum. Fındık. Fındık neredeydi mesela? Ben fındığı görmedim şeyde. Ee, Cevher'in mağazasında. Şunları da bir kontrol etmek gerekiyor. Ama dükkanı komple bir çeki düzen vermek gerekecek. Çünkü bu şekilde zor. Wow, patates gelmiş. Patates yoktu. Domates, karpuz, et. Patates gelmiş meyve sebzede. Burası et şeyimiz. Yine etimiz zaten geçenki şeyde bayağı artmıştı. Biftek, sosis, et, tavuk, biftek. Evet, ette başka bir değişiklik yok. Hesapta. Elektronik shop.
Ha, bunlar bir, iki, üç, dört, beş, evet. Sanırım e, güncellemenin ben haberini okudum. Ama oyuna girerken de güncelleme yaptı. Bir on dakika falan sürdü. E, bunlar gelecek. beş tane ürün var. Beyaz eşya. Bunlar açılacak üst kata. İşte sanırım buzdolabı, işte kahve makinesi, tost makinesi, şu çamaşır makinesi miydi? Onun dışında yeni bir şey var mı burada? Buradaki şey zaten çok aşina değiliz, alamamıştık. Ama bunlar için bizim bol bol para biriktirmemiz lazım. Banka kredisi bin dolarda sıkı, kısıtlı kaldı. Ben de en son kredi çekmiştim oradan. Onu da onu geri ödeyelim. Ha, beyaz eşyalar elektronik mağazasına gelecek. Şu bankadan bir şey yapalım da. Tam da geçin üzerine durduk. Buraya beş yüz dolar atalım. Buradan da yüz dolar bu tarafa atalım. Bankaya kredim bize ödeyelim, kredimiz kalmasın. Tamam. iki bin lira nakit keşimiz kaldı. Bu da kalsın şimdi biraz orada. Paramı almışım ben. Kasiyerdeki abi değişmiş sanki. Yani bana daha çok raf lazım. Rafları daha düzenli koymam lazım ki oradaki ürünleri yerleştirebileyim, sığdırabileyim. O haliyle bile sığdıramıyordum ben. Yani temizlik reyonuna gelenleri hallederiz de gıda reyonu bayağı karışmış. Yani karışmış derken bayağı bir ürün gelmiş. Buraya elektroniği ayırmayı düşünüyorduk. Stoğu azaltacağız o zaman yine ee, yani nasıl çalışacağız ben yapmıyorum. Tavuk suyu falan diyor mesela. Ama bizde yok. Peki mesela patates isteyebiliyor muyuz? Patatesin İngilizcesi pata neydi? Basit sanırım. Evet. Pasta. Aynen. Diğer taraflara sipariş getirmiyor. Sadece market getiriyor şu an. Hmm. Şurada kokonat bisküvi mesela. Chicken broth. Ne demek, tavuk suyu mu? Chicken tavuk.
Evet yani daha çok şey gelmiş. Keşke mobilyacıya da gidip baksaydık. Şuraya tekrar bakayım bir. İkinci kasiyer çiftliği al. Aynen, bir sonraki güncellemede gelecek galiba ya. Şunların hepsini almışız zaten. Burada olmayanlar, bugünkü gelirimiz. Abi gelirimiz de düşüyor çünkü müşterilerin istediği ürünlerin yarısı yok. Bunu bir şöyle yapsam acaba? Merak ettim. Şimdi ürün yok diyecek ki mağazayı kapatacak mı? Yoksa tamamen ürün bitince mi kapatacak? Ee, birisi şey demişti abi kendi ofis yapabilirsin bilgisayarla masayla falan diye. Aynen, e, onu yapalım. Üst kat açılırsa eğer üst kata kendimize bir ofis yaparız köşede bir yere. Bizim için biraz daha şey olur. Çikolatalı süt de bundan çok az kalmış. Bunu hemen şeyken koyabilirim şöyle. Ya marketimiz bayağı doluydu. Dolu dolu. <laughs> Tatlı tatlı bırakırız diyorduk ama bırakamayacağız. Bu kadar ürün satmak lazım. Bunlardan para kazanıp yeni ürünler almak lazım. Ya zaten gördüğünüz sadece bir tablet e, kaç? on bin dolar mıydı? Sadece bir tane tablet. Benim kasamda yok. Benim marketimde o kadar para yoktur. Ee, o zaman ben yine bunu kayıt dışı biraz para falan kazanacağım. Sonraki alışverişimizi beraber yaparız. Ama şu marketin düzeni hakkında bana biraz yardımcı olursanız sevinirim. Rafları komple değiştirelim mi? Ne şekilde raflar alalım? Nasıl döşeyelim? Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, oyuna güncelleme gelmiş tekrar. Biz zaten son güncellemeden sonra her istediğimizi yine alamamıştık ama yine bir noktada gidip bakıp görmüştük. Birkaç elektronik eşya da almıştık. Ee, şu anki güncellemeden sonra yine biraz daha şey yapmamız gerekiyor. Oynayıp ilerletmemiz gerekecek. Para problemi, hile muhabbeti varmış. Yorumlarda belirttiniz, sağ olun. Ama ben e, sevmiyorum. Yani hile yapacaksam niye bu kadar uğraşıp bu markete dizdim ki? Yani en başta para hilesini yapardım. Gider kamyona getiririm. Malzemeleri yığar geçerdim. Yani çok düşünmüyorum ama yine de beni düşünüp yani tavsiye verdiğiniz için sağ olun. Bakalım başarabilecek miyiz? <laughs> Göreceğiz. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.